Şu an e, o kanyondayız arkadaşlar. Muhteşem bir görsel. E, çok sevdiğimiz bir arkadaşımız, abimizle beraber geldik. Ben uzun zamandan beri bu şekilde bir güzel bir atmosfer görmemiştim. Kısaca size bir göstermek istedim. Gerçekten hayran kaldım. Buraya artık sık sık geleceğim. Kuş sesi, çam, oksijen ve manzara. Şöyle İskenderun'u göreceksiniz arkamda arkadaşlar. Buradan izlemek gerekiyor İskenderun'u. Yanımda kendisi tanıtsın kim olduğunu.
Ben Cemil Yılmaz.
Evet.
Kavaklıoluk köyün sakinlerinden.
Öyle göründüğüne bakmayın. Kendisi benim genç arkadaşlarımdan, öyle söyleyeyim artık yürüyüş arkadaşlarımıza. Muhteşem bu alanı bize gösteren kişi kendisi. Birazdan o güzel atmosferi de beraber izleyeceğiz. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Evet. İyi seyirler arkadaşlar.
Ses alır mı kuş seslerini?
Alıyor. Şu an muhteşem bir, siz de duyuyorsunuz kuş sesi eşliğinde.
Evet.
Neredeyiz? İskenderun. Çok bilinmeyen bir yer burası. Kızılkat Kanyonu diye biliniyor. Köylüler daha çok bu şekilde biliyorlar. Şöyle İskenderun'un muhteşem manzarasını kuş sesi eşliğinde, çam ağaçları eşliğinde izlemek herkese nasip olmayacak bir görsel. Şöyle kanyonu biraz göstereceğim yavaş yavaş. Şöyle muhteşem. Yüksekliği şöyle sanırım bir fikir edinirsiniz. Evet, kuş bize eşlik ediyor bu arada hala. Evet, tamamen kızılçam ormanları, yer yer maki bitki örtüsü ve muhteşem bir yağmurun ardından doğan güneş. Şöyle bulutları göstereceğim size. Gerçekten dinlenmek, nefes almak ve e, seyir yapmak için muhteşem bir alan. Evet, şu an İskenderun ayaklarımızın altına şöyle biraz yaklaştıracağım. Evet, körfezi şu an daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Evet, şu güzelliği görür müsünüz arkadaşlar ya? Muhteşem yani. Ee, şöyle insanın başı dönüyor şu güzellikte. Yani keşfedilmemiş güzelliklerden çok da keşfedilmesini istemiyorum. Şu kuş sesini duyar mısınız? Bize resmen şu an eşlik ediyorlar. Evet. Rehberimiz Cemil Yılmaz.
E, yürüyüşümüzün son noktası burası. Şöyle göstereceğim. E, harika bir çardak var. Gördüğünüz gibi kediler. Tam bir köy havası, muhteşem bir atmosfer. İskenderun'a çok uzak değil, yakın. Ama İskenderun'un gürültüsünden, sesinden, rahatsız edici havasından çok çok uzak. Muhteşem bir atmosfer. Şöyle birazdan kahvemizi içip burada yürüyüşümüzü noktalayacağız inşallah. Gelmek isteyen herkesi buraya bekliyoruz arkadaşlar. Son çekimlerimizi de yaptıktan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi İskenderun yavaş yavaş hareketleniyor. Eski günlerine kısa sürede kavuşacağını umut ediyoruz arkadaşlar.